Herkese selamlar arkadaşlar. Kısa videolarıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Cypher'la birlikte kullanabileceğiniz birkaç tane çok güçlü kamera göstereceğim. Şimdi ilk kameramız bu şekilde. Köprüye geliyoruz. Şu köşeye yaslandıktan sonra buraya eğim koyuyoruz arkadaşlar. Daha sonra zıplayarak şu şekilde kameramızı gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güçlü bir kamera. A side'ı tamamen görüyor ve kırılması çok zor. A side için bir diğer kameramız da şu şekilde arkadaşlar. Tam olarak bu çizginin hizasına gelin bu kısımda. Daha sonra şu şekilde zıplayarak kamerayı atabilirsiniz. Kırılması ve görülmesi çok zor bir kamera. B side için kamera göstereceğim bu sefer. Bu kısma geliyoruz arkadaşlar. Daha sonra şuraya eğim alarak zıplayarak kameramızı atıyoruz. Burada gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir kamera oluyor. Eğer illaki şu kısmı da görmek istiyorum diyorsanız bunun için de bir kameramız. Şu kısma geliyoruz bu sefer. Tam köşeye yaslanıyoruz ve zıplayarak şu köşeye atıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir kamera oluyor ama bunun kırılma olasılığı daha yüksek tabii ki. Bu şekilde videoyu beğenip like atmayı da unutmayalım. Görüşürüz.